Buranın ismini Kekik Deresi olarak biz koyduk. Biz buradan ilk geçtiğimiz zaman sular akıyordu. Şu anda su akmıyor ama bizim Kekik, e, Kekik, Keyfi Kekik grubunun bir simgesi oldu burası. Kekik Deresi parkuru. Buradan Ejder'e varacağız.
Evet,
Mağarayı gördük. Kekik Deresi'nden normal yolumuza çıkacağız. Oradan Ejder Yaylası'na varacağız. Güzel bir parkur. Dönüşümüzde tekrar patika yollardan yapacağız. Çok zevkli olacak. Merak etmeyin.
Değil mi Selma? Yılan
Bu arada makaslarımız Mehmet Hocam'a teşekkür ederiz. Yol açıyor bize.
Mehmet Usta eskiden makasçı.
Soyadı onun bağ makası değil mi?
Mehmet Bağ makası. <laughs> Hakikaten soyadı Mehmet Bağ.
Bağ, Bağcı bağcı.
Bağ makası.
Beş yıl makasçılık yapmış.
Makaslar.
Şeyde, istasyonda.
Aynen,
Evet, sen de senin de duygularını alalım Mehmet Hocam.
Yani güzel parkur hocam. Ee, hoş parkur, muhteşem. Ee, yeşilliği çok iyi. Mağara e, anlatılamaz. Ee, o daha bir bambaşka. Yani gelinip yürünmesi gayet güzel hocam.
Evet.
Teşekkür Aynen.
Söke'mize yakın bir parkur.
Ee, teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Buraya